Merhaba arkadaşlar. Buket'le Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum öncelikle. Günün enerjisi üstünüzde olsun. Herkesin gönlünden geçirdiklerini bilmiyorum. Neler söyleyecekmiş gün bize. Şöyle kartlarımızı karıştırdık ve bakalım birlikte günümüzle ilgili enerjimiz ve gönlümüzden geçirdiklerimiz nelermiş. Sen nasılsın diye soru sorduğumda ben bu ara her şeyi çok çatışmalı yaşıyorum. Özellikle ve özellikle e, şununla çatışıyorum. Bak, tanıdıklarınla. Zihin olarak da çatışabilirsin belki. Ama bir çatışma içerisindesin. Ben e, aklımla, ruhumla ya da iş yerinden birileriyle fikir çatışması yaşıyorum. Para konusuyla alakalı önümü göremediğim bir dönemdeyim. Yani dolayısıyla çatışmalar sonrasında ben buradan çıkabilirim, çıkmayabilirim. Ama nasıl ilerleyecek şu an karar vermiş değilim. Ruhumu dinlemeye çalışıyorum. Evet, buradan sahip olduklarım, kazandıklarım var ama daha iyisi olması gerekiyordu. Bu olmadığı için de çatıştık gibi bir süreç. Erkek kardeş, büyük insan, abi belki, bilmiyorum, abi yerine koyduğunuz birisi belki. Bu kişiden güzel bir destek aldığınız kardeşlik ilişkiniz, iletişim ilişkiniz olabilir. En çok onunla olabilir. En çok değnek kralı kırk yaş üstü bir erkekle aramızın iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü diğerleriyle anlaşamıyorum. Çünkü beni bunlar dinlemiyor. Çünkü diğer aile fertlerimden o kadar fayda göremediğim zamanlarım oldu ki benim. E ben bu durumda inanır mısın? Hani annemdir, babamdır, gidiyorum, dinliyorum, seviyorum bir şekilde. Ama gel gör ki bu e, duygu o olmazsa hiç olmazmış yani. İyi ki var dediğiniz biri olabilir ya da tam tersi de bu arada. Sadece bu, bu adam yüzünden aileyle konuşmayı bile kesmişsinizdir. Yani bir gönüllü esaret durumu var çünkü. Ve bunu bir erkek sağladı onun yüzünden ya da vesilesiyle demek lazım buna. Aile bireylerinizle ilişkilerinizi sizler biliyorsunuz. Vallahi çocuklarla aranızın iyi olduğunu, çalıştığınız ortamdan ya da alandan aslında memnun kaldığınızı, şu anki mevcut şartları ancak dengeyi sağlarken sağlayabiliyorsanız, işte buna ne demek lazım? Ee, gerek duygularınızı, gerek mantığınızı, gerçekten cesaretinizi, zihninizi, aklınızı e, dengeleyerek aslında şu anki mevcut yerinizden memnun kalabilirsiniz. Bu emekler sonrasında hak ediş ve verilen rahatlık aslında. O yüzden de cefası çektiğinizi düşündüğünüz çocuklarla çok mücadele etmişsinizdir. Artık sefa zamanı, çalıştığınız iş alanı olabilir. Çok uzun zamandır bir emek veriyorum bu ve bu emek benim için nasıl olabilir dediğiniz bir süreç. Keyifli olur sonrası.
<coughs> Sağlıkla ilgili bir sıkıntım var. Özellikle bacak bölgelerinizde ağrılar mı var dedirttirebilir burası bana. Kaldı ki şu an çalıştığınız alanda da çok emek vermişsinizdir. Fakat bu emeğin karşılığını çok da alabildiğinizi öngöremiyorum açıkçası. Ne kadar çok öngöremediğinizi sorarsanız bana, var aslında fırsatlar olmuş ama bir şekilde karşılığını alamadığınızı düşündüğünüz yerlerde var. Çok emek vermişsiniz. Karşılığını alamamışsınız. Evli, mutlu, çocuklu bir ilişkiniz var ya da yok bilmiyorum ama günün sonunda bulunduğunuz alanda, evde, hanede, ailede, kimle yaşıyorsanız, ben burada herkesin hali vakti keyfi yerinde diyebilirim sizin için arkadaşlarım. Yani bu kart aslında yaptığınız kararların, aldığınız adımların, attığınız adımların neyse artık bu hayat koşulunuz gereği yaptıklarınız, her koşulda şunu söyletir bana. Ben aileme hesap veremeyeceğim hiçbir şey yapmıyorum. Güvensiz değil, daha çok mutlu bir yuva. Peki kardeşler arasında ya da bir erkek aile bağları arasında birisiyle özellikle arasının iyi, aranızın iyi olduğunu söylemişlerdi ya. Bak burada diyor çok emek vermekten bahsediyor. Çok emek. Yani bu kardeşlik arası, kardeşlik için de şey var. E, emek vermiş. Para, biraz miras belki, biraz hak ediş belki, bilmem. Ama bu bir emek veri verme ve bu emeğin karşılığında alacağınızı gösteriyor. Evet arkadaşlar, şu an çalıştığınız yer sizin için gerçekten maddi anlamda sizi zorlayan bir dönemden geçiyorsunuz ki özellikle e, e, şey hali var. Özellikle maddi karşılığını alamama. Maddi anlamda karşılığını alamama. Ee, evet, bunun için olgun düşünmen lazım. Akıllı adımlar atman lazım. Yarınlarını düşünmen lazım. Yani yarınlarını düşündüğün için çok da bir şey yapmayacaksın. Şimdi çalıştığın alanda maddi zorluklar yaşıyorsun ve bunu gerçekten akıllı adımlar atıp birisiyle görüşüp ondan sonrasında sana sorular sorabilir. Yardım da edebilir. Destek de verebilir. Hani senin sorularınla ona bir şekilde önünü görebileceğin noktaya getirebilirsin. Çevrenden sevilen bir insansın. Senin çevrenle alakalı bir sıkıntın yok. Ee, mevcut şartların, aile bireyleri kimlerse artık o kişiler, etrafın eşrafın seni mutlu edebilir. Bak şimdi e, şey çıkmış direkt.
Kılıç kraliçesi, bir kadından gelecek destek, bir kadından gelecek yardım veya bir kadınla alakalı zaten bir zorlanma yaşayacaksın. Yani aslında sen o anlaşamamayı kadın müdürün varsa belki kadın müdürünle aranın nasıl olacağını bilememenden kaynaklanıyor. Kadın bana zarar verir mi diyorsun. Ben çok vereceğini düşünmüyorum. Mevcut dünyamdan memnun kartı, mevcut alanından e, keyif alacaksın kartı verdi. İş ayrımına gelmişsiniz anladığım kadarıyla. Ama bu da sizin önünüze net bir şekilde seçim yolu olarak çıkacaktır arkadaşlar. E, hayırlı olanı yaşayın inşallah. Güzel o kalbinizin sesini dinleyin diyebilirim. Şimdi bir ister şu an merak ettiğiniz o kişiyle abim, ablam, kardeşim, patronum, kızım, evladım, oğlum ya da eşim, sevgilim, sözlüm, nişanlım, kimse. Onlarla alakalı bir çift açılımı ile <coughs> devam ediyorum. Sizin karşı tarafa olan davranış tarzınız İmparatoriçe çıkmış. Bu İmparatoriçe kartı kesinlikle şey, hmm, bolluk, bereket, olumlu anlamdaki tavırlar, çok da olumsuz zıtlaştığınız bir insan olduğunu düşünmüyorum karşı taraf için. Ilıman taraf sizsiniz. Onun davranışlarına bakalım. Zaten o da öyle bir şey yapmak istiyor ki yaptığı sevinç sağlayacak. Dolayısıyla bir kutlamaya gideceksiniz bir yerde. Bir şeyler olsa da üçümüz kutlasak diyor. İkinizin de tavırları olumlu diyebilirim. Düşüncesi olarak sen bu adam, bu insan, bu çocuk, bu neyse. Kaderim bu benim. Kader çarkı çıkmış. Kadersel anlamda zaten benim bir bedelim vardı. Bir kader olarak, döngü olarak e, bedelini ödüyorum. Çark yani dönüyor artık diyebiliriz. Güzel aranızdaki iletişim. Bakın kupası düşüncesi. Bir kere karşı tarafın kupası, ben seninle birlikte mantığımı, duygularımı, ruhumu, bedenimi, hani beş duyu organımı, gözümle gördüğüm, elimle tuttuğum, kulağımla duyduğum bir huzura çıkmak istiyorum. Bir yolculuğa gitmek istiyorum. Aramızdaki uyum güzel bizim. Biz aslında bir iyi bir ikiliyiz. Bizden bir güzel yoldaş olur. İster patronluk yoldaşı, ticari yoldaş, istersen de zaten e, hayat yoldaşlığı olsun. Onun cevabı sizlerde. Sizin diyorsunuz ki evet ben bu ilişkiden memnunum ve devamlılığı için mücadele etmem şart. Emeksiz yemek olmaz aslında. Tabii ki de mücadele edilecek. Hayat içerisinde hepimiz mücadele de etmiyor muyuz? Bakın yine bir dünya kartı veriyor. Bu, bu dünya verilen emekler sonrasında hak edilen nokta aslında. O yüzden iki tarafında birbirleriyle ilgili hisleri de olumlu, düşünceleri de olumlu, e davranışları da olumlu. Peki ne olur geleceğiniz? Bakın bir şey başlatmak arifesindesiniz. Aslında bu ikiliden ne olur? Değnek ası, ilahi destek alacaklar bu bir. Güzel bir kapı başlangıç çizgisinden geçecekler iki. Var olan durumlarıyla alakalı yarın arası, hani yarını için öbür e, Taraf için, sonrası için yani bir şekilde şu an bekarız, artık evliliğe adım atacağız. Bir adım var burada. Bu adım da sizi mutlu eder ve ilahi desteği de alırsınız arkadaşlar. Şey gibi biraz ev yapanla düğün yapan Allah yardım eder gibi biraz. Ama orada güzel bir değnek ası ilahi başlangıçlarınızdan alacağınız desteklerinizi net göstermiş. Güzel ne varsa sizlerin olsun isterim. Ve bugünlük benden bu kadar. Öncelikle dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Tabii ki de hep söylüyorum. Herkes başka sınavlarla aynı anda sınanıyor. Herkes kendi yüreğindeki konu neyse gerçekten onunla alakalı tez vakitte olumlu çıkış kapıları yaşasınlar diyorum. Her yeni bir gün karşınızdayım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar tabii ki de hepiniz hoşça kalın.